Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yarı yıl tatili yer değiştirme takvimini açıkladı. yirmi yedi Aralık'ta başlanacak. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Görev yerini değiştirmek isteyen yüzlerce öğretmen için Milli Eğitim Bakanlığı'ndan beklenen açıklama geldi. iki bin yirmi iki yarı yıl tatili öğretmenlerin aile birliği, sağlık, can güvenliği, mazeretleri ve engellilik durumu ile diğer nedenlere bağlı yer değiştirme duyurusu yayınlandı. Açıklanan takvime göre adaylar birinci aşama başvurularını yirmi yedi Aralık ila üç Ocak tarihleri arasında yapacak. Tercihlerin yapılması ve onay süreci yedi ila on iki Ocak iki bin yirmi iki tarihlerinde gerçekleştirilecek. Atama işlemleri ise on dört Ocak'ta, tebligat ve ilişik kesme işlemleri ise yirmi bir Ocak'tan itibaren yapılacak. Başvuruların alınması yirmi bir Aralık ila üç Ocak tarihleri arasında, tercihlerin yapılması ve onay işlemi yedi ila on iki Ocak arasında, atama işlemleri on dört Ocak'ta, ilişik kesmesi yirmi bir Ocak'ta yapılacak. Peki görev yeri değiştirme başvuruları neye göre değerlendiriliyor? Buna göre e, kararnamenin ek dördüncü maddesi kapsamında sözleşmeli öğretmen olarak görev yapanlarda ön başvurunun son günü üç Ocak tarihine kadar üç yıllık çalışma süresini tamamlayanlar ve öğretmen kadrosuna atananlar bu duyuru kapsamında başvuru yapabilir. Biz de sizleri haberden haberdar etmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olabilirsiniz bu tarz haberler için ve videomuzu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.